Bak kanka senin tavaladan çocuk senin karşında hareket yapıyor. Doymamış. Ulan sana sana tava atmadım mı lan. Bu muydu lan? Yo. Hayır buydu buydu buydu. Ben hatırlıyorum Allah Allah. <laughs> aynen. Ha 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 öldürürsün aynen aynen. Aynen şu an öldürdün beni. Ha tamam. Bu kuyruk acısı var ya tavuğu unutamamış herhalde. <laughs> Kardeşim selamun aleyküm. Aleyküm selam abi. Lan şu A Arabik Arabik niye konuşma Arabik? <laughs> Arabik. Kanka bu Araplar militerici. Ya da Jojo kesin. Sezer abi YouTube izleyelim. Senin istediğin şeyleri izleyelim. Tamam Ayten. O zaman YouTube'dan bir şeyler izleyelim hadi. Bu oyundan sonra. TGF Astro. هلا بترق وصله خالتي ابو صلعه يقول لك ابو صلعه بربك نور شو لا لا الله يهديك يا ابني ما انت سفير الاحلام يا عمري ما بنامش يا جماعه بيجيك واحد راسه مربع يقول لك يا ويلي ماهر شو بينام بنامش Arabi. Ha bu Mahercoymuş lan. Mahercon ekibiymiş. Kel olan adamın değil mi? Ha ha. Bu kel olan adam var ya ben 1 ve 3 çektim şeyde. Nezar bunun M700 George var. Pool'da. Adam bizim hakkımızda bir şeyler söyledi. Fury dedi. Meğerse çok güzel şeyler söylemiş. Bizim chatte salladı abi sana küfür ediyor diye. Ben de bunlara salladım. Yanlış bilgi. Ha ondan sonra bir izledik. Bir tane Arapça bilen biri sardı. Diyor ki, yanındaki buna şey demiş. Bunlar Fury, Türk ekibi. Çok sağlam oyuncular. O da demiş ki, eline sağlık. Çok güzel vurdular bizi. <laughs> Yanlış aktarım. He. Ben de orada adamlara saldırıyorum. Bu at. Aynı böyle ağlarsın. Ya bizim chat'e inanmayacaksın işte ya. <laughs> Mercu iyidir ya. Siz oynadınız mı adamlara? Geliyor. Ula biz loot yapıyoruz. Ne adamı? Adam var ki burada. İnmediler mi? Aynı takım o hareket çeken çocuk buradaydı. Uzandılar öteye doğru ama başka bir yere gitmişler. Sen ciddi misin? Aynen o korkudan başka bir yere gitmişler sizler bizi görünce. Lan Seni keseceğim dedi. Yok yine daha. Kanka altı atıyorum seni kapıya. her yer niye M16 ya? Uf. Ha burada adam, burada adam. Burada, Nerede? burada, sizler, buradalar. Aa hareket çeken de burada sizler, kıyafetini gördüm. Harbi tabii. mi? Aynen. Hani nereden? Çok uzak mı? Ha tamam aynen gelmişler. Tuba gel abi, tuba gel tuba. Tuba. Birinin var. Bari... O evi oynamamız lazım ya. Bir Oo. şekilde. Aynen. Oha. Fena kesiyor adam. La, seni nereden vurdu? Kanka çok ince vurdu beni. Nerede? Sen benim vurdun? Delimine beni takip ediyor bir de. Aha Ee, biliyor Ahmet, Ahmet gösterme Ahmet. Ahmet gösterme. gösterme. Gösterme Ahmet. Geliyor kanka sağ Göster Gösterme Ahmet bastılar kanka bastılar. Yani, yardıma da. gelecektim ya. Yani, mecbur yani. İki, Çok kötü yaptım. Birini bir baydım bir bitirdim de. Lan! Nasıl? Kanka canı hiç yok ha şunun. Bak tav atıyor. <laughs> helal adamsın. Ya, ya, Allah, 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 Allah. Helal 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 adamsın. E? Tava atıyor bir de. Boş adam ya. Banka attım sana. Sağdaki vurdu beni biliyor musun? Aynen. <laughs> Daha <ettinler de>. Tava <laughs> atmıştın <laughs> ya ona. <laughs> ya. Ulan nasıl koymuştur şunu ona var ya. Ulan da, dans, <Gülüyor> dans <Gülüyor> et dans <laughs> et sizler. <laughs> Dur bir de dans edelim şurada aynen. Gereksiz ya bunlar gereksiz insanlar. Etmeyin bile ben şimdi. <laughs> Aha ha ha. أه بين مدوتا ام 700 بار بلا ترى طب حتى البوت ترى اقول لك ام بلعت بيسناي <applause> <applause> <متحك> انت ما شفت البوت هو يسوي كفرات يعني لاعب ما يسويهم طيب التحدي حد مستار حبيبي حرام شمال, من شمال. من حبيب. <applause> إن اه شمل شمل احسن شمل ابو محمود روح شمالات والنيه تثلج ذولا بهذا البيت واحد يعني شو قلت يا حبيبي؟ كلش لهنا واتش اوت مشكلة عندنا ديمون سولز والله ما نام الا وانا لاعبها والله صاحب البيت يا ولد تعرف شنو مار بس تلعبها راح تصحصح هسه تشوف قدامي يا ولد صاحب البيت

ضغطني هنا على وينك عيش والله الكعبه تركي يا ابو عيشتك ضغطني والله ضغطني لا لا انا لحقت وين فوق لبرا قاعد بسوق عليه والله انا انا ابو بلعط لا عاد هم جبال

حرام <applause> حظي عبود يا عمري حبيبي يا يعني والله يعني الله يا يعني جابتك مار مار قوم غسل بشرفك قوم والله استغسلت غسلت <applause> اقسم لا. بالله نفس سواجه واحد ووقعوا يا ولد شو القصه؟ والله العظيم عندي دي سن غسل. عندي فرق بين لا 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 اجنس والله هاي قهوه وهاي ريد كل شيء عندي والله لا شبيك فيك ماهر قوم قوم يا بابا نايم من, من يومين نايم ثلاث ساعات حبيبي والله